Çok değerli abonelerim, hepinizi İzmir'den sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kafkas Rüzgarı adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yeni gelen abonelerimize hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederek hoş geldiniz diyorum. Bugün İzmir'in kalbi, başı, gövdesi artık ne derseniz Konak Meydanı'ndayız. <laughs> Konak Saat Kulesi. Yani buranın en büyük ilçelerinden, İzmir'in en büyük ilçesi Konak işte. Çünkü burası çok o hani komşularımızın denize döktükleri falan bölgeler, resmi, bütün resmi bayramlarda hani buralarda kutlamalar yapılıyor, kortejdir, konserlerdir falan. Bu bölge komple. Bu işte bizim saat kulemiz. Ee, İzmir'in hatta en estetik, en e, güzel, e, sevimli saat olarak tarihe geçmiş hatta, biliyor musunuz? Yakından göstereyim. Arkadaş, <laughs> arkadaşlarım, bilmeyenler için söylüyorum. Burası işte bin dokuz yüz bir senesinde e, bir Fransız e, mimar tarafından yaptırılmış. E, Alman ikinci. Wilhelm, Wilhelm, <laughs> pardon, Wilhelm e, İmparator da bunu işte İzmir için hediye etmiş. O da ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışını kutlamak amacıyla, yani yirmi beşinci yılını tabii tahta çıktıktan yirmi beşinci yıl sonra onu kutlamak amacıyla o ikinci. Am-, Alman İmparatoru İzmir'e hediye ettiği söyleniliyor. Bu şey var ya, seksen bir metrekarenin işte üstünde kurulu. Şöyle dört kat olarak oluşuyor. Yüksekliği de yirmi beş metre. Dediğim gibi bin dokuz yüz bir senesinde, hatta bu on beş Temmuz olaylarında gençler şu bayağı saat kulenin en tepesine çıktılar, çıkmışlardı. O esnada saatin biri çalınmış. <laughs> Sonra işte iki bin dokuzda tekrar şey oldu. iki bin on dokuzda tekrar restore oldu. Biraz bakım falan yapıldı. Ve gelmişken hemen şu e, <laughs> arkadaştan bahsetmek istiyorum. Saygısızlık etmek istemiyorum. Meşhur gazeteci yazar Hasan Tahsin Tayyip'i de var. Hasan Tahsin Tayyip. Fakat tabii gerçek adı Osman Nevres. Bunun gerçek adı ne? Osman Nevres. Elinde e, silah var fark ettiğiniz gibi. Bu da e, Bayan Gesin.
İşte Hasan Tahsin olarak biliyoruz biz ama ama gerçek hani kimlikte adı Osman Nevres. Bu hani e, Yunan işgalcileri burada denize dökmüşlerdi ya. <laughs> Karaya çıktıklarında ilk kurşunu e, Hasan Tahsin atıyor. Burada atıyor. <laughs> Ve ne ilginçtir ki biliyor musunuz? Kendisi de Selanik doğumlu, Yunanistan Selanik doğumlu. Ama işte hani İzmir'i e, ele, elde etmeye çalışmaya işte çıktıklarında denizden karaya hemen kurşunu burada patlatıyor. <laughs> O nedenle burada işte ilk kurşun burada şeyini, heykelini yapıyorlar. Kısaca şeyi bu. Yani kendisinin <laughs> Yunanistan Selanik'te olup da Yunan askerlere ilk kurşunu atan şahıs bin sekiz yüz seksen sekiz doğumlu, işte e, ölümü İzmir'de olmuş. Az önce de bahsettiğim gibi işte burası en estetik, hani en e, güzel yapı, e, saat, çünkü birçok ilde, ilçelerde falan hani saat kuleleri vardır ya. Ama İzmir'de en güzeli şey. Hatta ben buradan bir tane buğday alayım. Sahibi kim bu buğdayın? Sahibi yok. Şurada güvercinleri atıyoruz. Ha, işte burası hükümet konağı. Hemen yanı işte karakol. Hmm, işte bu bin altı yüz yirmide mi ne, o, o tarihlerde falan yapılmış bir cami. Baya baya yani evet. Direkt İzmir'in tarihi burada ya. Hep burada bütün önemli işte. Bu ez, şu hükümet konağının arkasından meşhur Kemeraltı Çarşısı'na giriyoruz. E, gidiliyor. Ama o kadar bir büyük bir yer ki. O mesela hani İstanbul'un Eminönü, o Mahmut Paşa gibi. Fakat bu oradan daha güzel. Güzelliği de şey oluşu, e, düz ayak, hani hiç yokuş yok.
Sana bir şey diyeceğim. Hoşuma gittin Türkan Şoray'ım beni.
Hoşuna mı gitti?
Evet.
<laughs>
Şöyle bir dilek tut. Nazar gördüm sende.
Nazar mı gördün?
Evet. Nazara göze çabuk geliyorsun.
Yok anam yok.
Maşallah maşallah.
Kim ne yapacak bana? Hayır.
Dileğini tut bakalım.
<laughs> Yalnız şu an videodayım ben abla, biliyor musun?
Tamam canım, sorunumuz yok.
Tamam mı? Sorun yok mu? <laughs> Tamam.
Yok güzel kızım. Tuttun mu dileğini?
Hayır, tutmadım.
Tut bakalım. Güzel bayan.
Tamam.
Da gören yokluğu da gören bir insansın. Ama hiçbir zaman gurur büyüksülük yapmayan, küçükle küçük, büyükle büyük olan bir insansın.
Evet. Tabii. <laughs> Öyle olmak gerek zaten, evet.
Paraya değer verseydim trilyonluk olurdum diyorsun.
Aynen öyle.
Ama hiçbir zaman vermedim, saygı sevgi bekledim diyorsun.
Evet. <laughs>
Ama bak, sevdiklerinden biraz sorun yaşıyor mu? Sen buradasın ama aklın her yerde.
Ha.
İnce fikirli birisi. Kafana her şeyi takıyorsun.
Tabii kafama çok takıyorum, doğru, haklısınız.
İlgiyi seven bir insansın. İlgisizliğe kalamayan bir insansın.
Evet.
Maşallah düşmanın çatlasın.
<chuckles>
Ama üstünde çok büyük nazarlar çıkıyor. Olacak işin adeta donuyor. Çevrenden nazara göze çabuk geliyorsun.
Allah Allah.
Ekmeğini ver, sırrını verme.
Ama normalde ben nazara inanmıyorum ama.
Dost bildiğinden alıyorsun.
Tabii.
Yıldızından alıyor güzelim. Yıldızın düşük senin.
Yıldızdan. Hmm.
Ondan alıyorsun. Ara sıra baş ağrısı, ara sıra göz ağrısı çekiyor. Neye niyet ediyorsan biraz sorun yaşıyorsun. Ekmeğini ver, sırrını verme. Dost bildiğinden alıyorsun. Kendi çevrenden alıyorsun.
Anladım.
Büyük hayallerin var. Başaracağım bu sene senin sene.
Öyle mi?
Niyetlerin olacak, toplu paralar gözüküyor. Cana kavuşacaksın, mala kavuşacaksın.
Aha.
Dileklerin hepsi olacak inşallah.
Hadi inşallah. <chuckles>
Üfle bakalım, üfle. Üfle dileğin olsun. Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
Herkese beş yüze bakın.
<chuckles> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir gülle <chuckles> kandırdı beni. Şaka gibi. <chuckles> dört yüz lira. Ya herkese beş yüz diyormuş da bana üç yüz lira dedi. Ondan sonra işte yok sende nazar var da bilmem ne. Yani bile bile resmen e, düştüm. Önemli değil. İşte dediğim gibi şu mübarek günü e, şey olsun. <laughs> Kârım çiçeğim oldu. Yapacak bir şey yok. E bunlar da böyle para kazanıyor işte. Bunlar da e, yabancı turistler, e, rehberleri işte e, burası işte tarihi anlatıyor. Dediğim gibi hükümet konağı. Bütün e, resmi e, şeyler, e, törenler hepsi burada yapılır. E, bu hükümet konağının önünde. E, tarihi cami gösterdim son kez. <chuckles> Saat Kulesi, Hasan Tahsin Anıtı ve Kemeraltı Çarşı girişi. Çok değerli abonelerim, birbiriniz, birbirinden değerli abonelerim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizi sıkmamam adına, hani sıkılmamanız açısından. Yoksa bana kalırsa ben iki saatte çekerim. Çünkü e, bir gün, bütün gün bit- çekmeyle bitmeyecek. Bu gördüğünüz bu çarşının başı zaten her yer e, şey. E, onu da tekrar bir vlog yapayım, bir video daha yapayım. E, böyle kısa kısa olursa hem siz sıkılmamış olursunuz diye düşünüyorum ben. Hepinize sevgiler, İzmir'den saygılar. Hepinizi öpüyorum. Bugün de cuma, hayırlı cumalar olsun diliyorum. Hoşça kalın.